Çevre mühendisliği. Çevre mühendisliği üçüncü sınıfsınız. Sizler mekatronik hepiniz, teknoloji, mühendislik, mühendislik. Bakalım siz? Hala çevre mühendisliği. Nasıl memnun musunuz? Memnunuz. Halinizden. Biraz çok başka oluyor maşallah. Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz. Her şey yolunda inşallah. Bakalım rahatsız olmayın. Kolay gelsin.
Ceza yiyeceğim ya.
Oo, nasıl? Çok güzel.
Dört gün geçti hocam.
Neyden?
Kitabı bırakacak. Dört gün geçti.
Öyle mi? Ha, ee, ne yapacaksın şimdi?
Ceza yiyeceğim.
Ne var? Arkeoloji, o çok keyifli. E, yani şu ana kadar gezdiğim masalardan en keyifli çalışma sizin, <laughs> sizin olun. Siz de yazın biraz yor, yoruluyorsunuz herhalde ama yazın sah sahada çalışıyorsunuz değil mi? Bizim kazıda mıydınız? Nerede? Şeyde bizim buradaki burada yaptınız değil mi? Nerede Tahir?
Tahir Bey.
Tahir. Tahir bak çocuklar fotoğraf makinesi istiyor. Bugünün anısına onların da fotoğraf makinesi işini halledelim.
doksan beş tane aktif şu anda öğrenci.
Ha verdi.
Ha, işte ben de direkt karşıda görmeyi e, bekledim.
Kamera da verdi.
Hocam.
Güzel. Ee, ver bakayım. Ha tamam, ben yamuk denk gelince ben şey. Mert biraz gülümse. Tamam, çok güzel. Bu da kolay iş ama yani sürekli değil herhalde.
Yani üç ya da dört gün ders eki olarak.
Mı yapıyordunuz? Toplantınızı mı böldük?
Yok, sohbet, muhabbet.
Yok, genel genel. Hadi bakalım. Nasıl e, topluluğun bu dönemki etkinlikleri nasıldı? Neler yaptınız? Siz aktifsiniz çok. Tatil talebi yok herhalde. Bu da son çok böyle şey. <laughs> Evet. Sen de mi yüksek lisans öğrencisisin? Son sınıf. Hadi inşallah, inşallah, inşallah.
Kendi karnını doyuracak değil mi?
İnşallah. Evet, şöyle bak benim, benim elim bol kepçe, başka bir şeye benzemez. Bu bizim aslında bu projedeki üçüncü yılımız. Daha önce öğrencilerimizden gelen yoğun talep üzerine yirmi dört saat açık tutmaya başladık. Özellikle sınav dönemlerinde bu tür ders çalışma alanlarını. Son iki yıldır da işte sıcak çay, çorba, kahve, bu yıl meyve ekledik ve bazen de bazı akşamlarda böyle sürpriz ufak tefek ikramlarla onları heyecanlandırmaya çalışıyoruz. Bu hafta sınavlarındaki, finallerindeki ikinci hafta çok da malum çok da yoğun bir kar yağışıyla karşılaştık. Dün ve bugün başlamak üzere, yarın da devam edecek herhalde. Bu kısa zaman içerisinde öğrencilerimizin başarısına, motivasyonuna bir nebze olsun katkı sağlayabiliyorsak hem bu alanları açarak hem de onlara böyle sıcak bir çalışma atmosferi oluşturarak biraz motivasyon sağlayabiliyorsak ne mutlu bize. Onlar bizim Başımızın tacı olmazsa, onlar olmazsa üniversitede olmaz. Mümkün olduğunca öğrencimizin arasında olmaya çalışıyorum. Çünkü onların arasında olmadıkça nelerle dertlenip nelerle mutlu olduklarını bilmemiz mümkün değil. Yerim, oturduğumuz yerden kalkmadıkça, aralarına girmedikçe ne tür sorunlar iletileceğini bilmemiz mümkün değil. Hemen beni burada gören bir öğrencimiz bile, biraz önce siz de şahit oldunuz, hemen geldi ufak bir meramını dile getirdi. Ki birisi ufak bir malzeme talebini iletti. Böyle bu dokunuşlar çok önemli. Ben yer yer böyle sürpriz öğlen yemeklerini paylaşarak, işte yer yer sürpriz etkinliklerde onlarla bir arada olarak dertlerini öğrenmeye, sorunlarını çözmeye, keyif aldıkları hususlarla da kendimi motive etmeye çalışıyorum. Öğrenciler neler yazmıyorlar ki öğrencilerimizin herhalde bu kitle iletişim araçlarını, sosyal medyanın nimetlerini en fazla kullanan kitle, faydalanan kitle öğrencilerimiz. Ben de mümkün olduğunca adapte olmaya çalışıyorum. Gerçi bütün medya, sosyal medya kanallarını etkin kullanabildiğimi söyleyemem ama kullanabildiğim kadarıyla doğrudan ulaşmaları çok önemli, dertlerini anlatmaları. Daha doğrusu aslında artık kurumun en üst yöneticisini kendilerine bu kadar yakın hissetmeleri ve bir mesajla ulaşacaklarını bilmeleri çok önemli diye düşünüyorum. Gelen mesajları ya da ufak esprilere biz de ufak esprilerle karşılık veriyoruz, onları gülümsetiyoruz. Ya da bir, bir sorunsa ilgililerine iletiyoruz, çözüyoruz. Bunlar çok önemli fırsatlar, kaçırmamaya çalışıyoruz.
Peki tatil var mı?
Tatil yok. <laughs> Çalışmaya devam. <laughs>
Teşekkür.
Gerçekten çok güzel bir uygulama. Yani hepimiz çok memnunuz. Ben sabahlamıyorum ama sabahlayan arkadaşlar var burada. Ee, bizim çok fazla teorik dersimiz olmadığı için besliyor bölümü. Ama e, gerçekten faydasını görüyoruz. Ve Allah razı olsun <laughs> diyoruz yani dua ediyoruz hep.
Yani burada çalışmak verimli oluyor. Aynı zamanda verimli olurken de hani kahve vesaire çorba gibi hani acıktığımızda içip iyi oluyor.
Evde ders çalışırken çal- e, çay demlemeye bile fırsatımız olmuyor. O yüzden burada e, rahatız biraz daha. Hem çayımızı içiyoruz hem kahvemizi içiyoruz hem ders çalışıyoruz. Bu yüzden bizim için de e, iyi oluyor yani.
Trabzon, oo, bize her yer Trabzon diyorsun ya. <laughs> Neresi? Çorum. Maşallah, afiyet olsun. Hangi bölüm kaçıncı sınıf?